Yalova'nın Altınova ilçesindeki tersaneler bölgesinde inşa edilen ve testleri başarıyla tamamlanan TCG Derya, Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılmak için geri sayıma geçti. TCG Anadolu'dan sonra Silahlı Kuvvetlerin en büyük ikinci gemisi olacak olan TCG Derya, 19 Ocak Cuma günü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenecek törenle teslim edilecek. Denizde ikmal ve muharebe destek gemisi DİMDEK olarak tasarlanan 199,9 metre uzunluğa ve 24,4 metre genişliğe sahip TCG Derya, 9000 ton dizel, 1000 ton jet yakıtı, 1200 ton su ve 400 ton mühimmat taşıma kapasitesine sahip. Yüzer birliklerin helikopter yakıtı dahil olmak üzere akaryakıt ve su ikmallerinin denizde süratli şekilde yapılması hedeflenen gemiyle insanlı ve insansız su üstü ve su altı araçların, helikopterlerin ve insansız hava araçlarının belirli seviyede bakım ve onarımları da sağlanacak.